Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar papağanlarımızı çiftleştireceğiz arkadaşlar. Papağanlarımızı çiftleştireceğiz ve omuzumuza konduracağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Hemen geçelim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bize tohum lazım arkadaşlar. Hemen şöyle tohum lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar papağanlarımızı şöyle ben bir çıkarayım, salayım papağanlarımızı. Şakirler gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar papağanlarımızı şöyle besleyeceğiz. Bakın şöyle tohumlarla yanına gittiğinde evcilleştireceğiz arkadaşlar. Böyle evcilleştirene kadar böyle basacağız arkadaşlar ona. Aynen böyle arkadaşlar. Hem arkadaşlar evcilleştirince böyle şeyler de verebiliyorsunuz. Otur, kalk falan diye böyle de verebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an arkadaşlar ikisi de oturuyor. Otur. Otur. Hani arkadaşlar şu an ikisi de oturuyor. Gördüğünüz gibi evcilleştirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar omuza nasıl alınır? Hemen ona geçelim. Arkadaşlar papağanımızı omzumuza almak için arkadaşlar papağanımızı omzumuza almak için arkadaşlar papağanımızı şu an oturuyorlar arkadaşlar. Şimdi papağanımızı böyle kaldıracağız arkadaşlar. Ayakta dur. Sonra onun yanına gittiğimizde üstüne zıplayacağız ve gördüğünüz gibi Allah nereye gittim? Şakir gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar omzumda hemen sağda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen diğerini de alalım arkadaşlar. İki tane kuş alabiliyorsunuz. Sen de gel bakalım. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane kuş omzumda. Yani arkadaşlar böyle alıyorsunuz. Onlarla beraber dışarı da çıkabilirsiniz. Ama dışarıda bırakabilirler sizi. Gidebilirler. O yüzden çıkmayalım. Böyle gezerler arkadaşlar sizinle. Ama inmeyebilirler. O konuda zorluk çekebilirsiniz. İnmiyorlar arkadaşlar. Kendileri ne zaman isterlerse o zaman iniyorlar. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi inin de girin kafesinize. <laughs> Ama arkadaşlar inmeleri biraz zor. Çünkü kendileri iniyor. Ama eğer böyle omzumuza indirme butonu olsaydı arkadaşlar indirdik. Ama inmişler. Evet oturun. Oh. Şöyle sıcak ateş de oluyor şömine. Oh. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi papağanlarımızı çiftleştirdik. Çiftleştirmek çok kolay. Sadece tohum veriyorsunuz arkadaşlar. O da çiftleşiyor. Omzunuzu almak için de arkadaşlar böyle üstünüze gittiğinizde ana bunlar oturuyordu değil mi? Şöyle ayakta olmaları gerekiyor ama arkadaşlar. Böyle gidiyor. Böyle üstüne zıpladığınızda alıyor. Ya da arkadaşlar zıplamanız da gerek. Böyle üstüne gittiğinizde kendisi zaten biniyor. Hadi uçun. Hadi girin kafesinize. Açayım size şöyle.
Dediğim gibi arkadaşlar böyle üstüne gittiğinizde kendileri biniyor. Arkadaşlar daha demin şunu keşfettim. Böyle omzunuzdan inmesi için şunu yapabilirsiniz. Böyle hızlı gidebilirsiniz. İnsenize. Oh, daha demin inmişlerdi. Dur bakalım. Evet arkadaşlar indiler. Ama geri bindiler. İndiler indiler. Böyle hızlı gidince arkadaşlar iniyormuş demek ki. Ama binmeye çalışıyorlar. Çok sevindim. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.